Mavi Marmara gemisini gönderirken, izin verirken niye bırakmadın senin milletvekillerin o Mavi Marmara'ya binsin? Niye bırakmadın? Çünkü senin milletvekillerinin canı tatlı. Vatandaş gidecek, binecek, sen milletvekillerine izin vermeyeceksin. Niye onun mücadelesini yapmadın o zaman? Bize bir şey söyleyemez. Bizim geçmişimiz temiz. Bize bir şey söyleyemez. Bize bir şey söyleyemez. Çünkü biz kul hakkı yemedik. Bizim temel bir amacımız var. Dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Dostça yaşamak istiyoruz. Kardeşçe yaşamak istiyoruz. Barış içinde yaşamak istiyoruz. Barışı sağlayacak olan adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Dostluğu sağlayacak adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yoksulluğu yenecek adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bir çocuğun bile yatağa aç girmesini istemeyen adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi Partisi'dir. Size sözüm var. Bu ülkede huzuru sağlamanın yolunu biliyorum. Size sözüm var. Çocukların yatağa aç girmeyeceği yöntemi biliyorum. Size sözüm var. Kadın erkek eşitliğinin nasıl olduğunu biliyorum. Size sözüm var. Bu ülkede huzur içinde yaşamanın yollarını biliyoruz. Size sözüm var. Türkiye'nin, ama Türkiye'nin en iyi kadrolarını Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altına aldım. Çünkü size sözüm var. Herkesin çalışıp, herkesin üretip, herkesin kazandığı, her evde akşam tencerenin kaynadığı bir Türkiye'yi ayağa kaldıracağım. Size sözüm var.
Hopa'yı biliyorsunuz. Hopa'yı anlatacağım gençler. Hopa'da olaylar oldu. Gazeteciler bana sordular. Ben de şunu söyledim. Her siyasal partinin özgürce propaganda yapmasına izin vermemiz lazım. Düşüncelerini beğenmesek bile siyasetçiler gidip propagandalarını yapabilmeliler. Ama Hopa'yı savaş alanına döndüren Recep Tayyip Erdoğan'ın öfkesidir. O kadar öfkeli ki ölen öğretmen, ölen emekli öğretmene bile adını anmak istemediğini, kim olduğunu dahi sormak istemediğini sordu, söyledi. Allah aşkına ölen insanın arkasından kötü söz söylenir mi? Ölen insanın arkasından sitem edilir mi? İmam bile cemaate sorar, nasıl bilirdiniz diye. Cemaat hep birazdan iyi bilirdik der. Bunların inancına bakın Allah aşkına. Dünyaya bakışına bakın Allah aşkına. Olayı duyduğumda o aileyi de aradım. Düşen, arabadan düşen polis kardeşimizin de ailesini aradım. Birisine geçmiş olsun, birisine Allah'tan rahmet diledim. Bizim yüreğimizdeki insan sevgisine bak, onun söylediklerine bakın. Türkiye'de 12 milyon 715 bin yoksulumuz var. 12 milyon 715 bin. 12 milyon 715 bin kişiyi özgür kılacağız. Bin kişinin karnını doyuracağız. Aile sigortasını getireceğiz. Hiçbir ailede, ama hiçbir ailede çocuklar yatağa aç girmeyecek diyorum. Arkadaşlar güzel bir pankart hazırladılar. Tayyip Bey güneşi de mi sattın yaz gelmiyor diye. Fırsat bulsa onu satacak zaten. Biliyoruz. Ben diyorum ki aile sigortasını getireceğiz. Ben diyorum ki 2,5 aylık Kübra annesinin kucağına ölmesin. Ben diyorum ki sabah çocuklarına kahvaltı veremedi diye anne intihar etmesin. O dönüp bana diyor ki parayı nereden bulacaksın? Allah aşkına insan hayatı mı önemli, para mı önemli? Bizim açımızdan insan Hayatı önemlidir. Bizim açımızdan insan en değerli varlıktır. Onların açısından insanı boş ver, para önemlidir. O yüzden halkın iktidarıyla AKP'yi kıyaslayın. İnsan diyoruz, onlar para diyorlar. Biz özgürlük diyoruz, onlar baskı diyorlar. Biz demokrasi diyoruz, onlar medya sussun diyorlar. Biz kadın erkek eşitliği diyoruz, onlar nereden çıktı bu diyorlar. Kadınla erkek eşit olur mu diyorlar. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir başbakan, başbakanlık koltuğunda otururken şirket kurdu. Şimdi bakın Allah aşkına. Asıl önemli konuya gelelim. Ya 9-10 milyar lira emekli aylığı alıyorsun. Maaş alıyorsun. İkisini topluyorsun, 10-15 milyar eder. Recep Bey bu parayla geçinemiyor. Recep Bey taksi parası verir mi? Dolmuş parası verir mi? Eğitim parası verir mi? Uçak parası verir mi? Mutfak parası verir mi? Allah aşkına dolmuş parası vermezsin. Uçak parası vermezsin. Otobüs parası vermezsin. Masrafın olmaz. 9-10 milyarla geçinemiyorsun. Peki Allah aşkına bu emekli 500-600 milyonla nasıl geçiniyor diye hiç kendine sordun mu? Sordunuz mu? Şimdi kalkmış Adana'dan intibaktan bahsediyor. Dedim ya, emeklinin durumunu düzelteceğiz. Ne yaparsan yap Recep Bey. Daha beni çok takip edeceksin sen. Hiç endişe etme. Sana doğru yolu göstereceğim. Bu ülke nasıl yönetilir göstereceğim. Örgütlü toplum Cumhuriyet Halk Partisi demektir. Herkes örgütlenmeli. İşçiler de, işverenler de, kadınlar da, erkekler de, üniversite öğrencileri de herkes örgütlenmeli. Örgütlenmekten korkmayacağız. Taşeron işçiliğe son vereceğiz. Herkesin sendikalı, toplu sözleşmeli hakkı olacak. Tamam mı? 2 milyon taşeron işçisi var. 2 milyon. Taşeronluk çağdaş köleliktir. Taşeron işçiliğinde ömür boyu asgari ücrete mahkum edilirsiniz. Sendikalı olmazsınız. Çalışma saatiniz olmaz. Ve siz perişan olursunuz. Halkın iktidarında size sözümüz var, taşeronluğu bitireceğiz. Herkes kadrolu, herkes toplu sözleşmeli, herkes sendikalı haklarına kavuşacak. Bu ülkede Annelerin sabahleyin çocuklarını okula gönderirken iki yanaklarından öpüp huzur içinde okula göndermelerini istiyoruz. Biz bu ülkede yeni hapishaneler değil, yeni fabrikalar istiyoruz. Evet, Madenci Kemal, Halkçı Kemal, Devrimci Kemal, Memur Kemal diyorsunuz.
Sağa kay, sağa kay Umut.
Bir ambulans daha.
Geleyim mi?
Bir ambulans daha, bir sorunumuz daha var.
Çık çık, indir, indir, indir beni indir.
Sizin askerlik sürenizi 15 aydan 9 aya, sonra aşamalı olarak 6 aya indireceğiz. Böylece gençler hem askerlikte hem üretimde nöbet başında olacaklardır. Yine gençlere sözüm var.